Hocam çok önemli dedi. Şu benim alttaki yazı ne ya?
Ama Abdülkerim abinin de kaseti çıktı.
Sinan Engin.
Engin'in
Ya bu ne hocam ya?
Abdülkerim Durmaz'ın
kaseti.
Ya bu ne ayıptır ya?
da kaseti çıktı. Türkiye hazır mısın? Türkiye bir dakika gerilim müziğini ver.
Kaset.
Serkan, Serkan, Serkan.
Sinan Engin. Benim lan. Bana bak.
Serkan gerilim müziği rica ediyorum.
Bunu sil, benim ne kasetim ya?
Ama sen bir de kaset yok. Sen bu, bu renk kazağı giyersen olacağı var.
Reklam arasında size Türkiye, Türkiye, Türk futbolunun halini ve Türk medyasını göstereyim mi size?
Sinan Engin.
Yıllardır çalıştığım Sinan abi ve Abdülkerim Durmaz'ın, Abdülkerim abinin ve Sinan abinin reklam arasında ben ne dedim size? Bu program çok objektif, tarafsız, ilkeli.
Benim kasetim çıkmadı ya.
Ne varsa size yerleş, yerleştireceğim diyorum. Ne varsa size, ne varsa size,
Ertem yerleştiriyor.
ne varsa size,
Ertem, Ertem gece yarısını da geçti, yerleştirmeye başladı.
ne varsa size göstereceğim diyorum. Bizde saklı gizli yok. Hocam, hocam yanıma gelir misin?
Ne var sende ki?
Rasim sen de.
Ertem yerleştiriyor.
Bir yere kadar biliyorlar ama ben veririm. Önce bir Sinan abinin kasetini bir görür müsünüz?
Gösterin bizi.
Bakar mısınız?
Yerleştirmeci Ertem.
Yerleştirmeci deme. Sinan abinin, Sinan abinin görüntüsünü bakın reklam arasında neler diyor. İzleyelim.
Ertem yerleştirmeyi Alman filmlerinden öğrendi.
Galatasaray şampiyon olur abi. Hatta kırk elli puan fark bile atabilirler. Görmüyor musun Icardi'yi? Adam tam bir winner. Ben bu Galatasaray'ın önünde kimsenin duracağını düşünmüyorum. Şu an Real Madrid gelse bu Galatasaray on tane bile atabilir. Bu Galatasaray şampiyon olur abi. Hatta kırk elli puan fark bile atabilirler. Görmüyor musun Icardi'yi? Adam tam bir winner. Ben bu Galatasaray'ın önünde kimsenin duracağını düşünmüyorum. Şu an Real Madrid gelse bu Galatasaray on tane bile atabilir.
Nasıl seni gördünüz mü reklamda?
Abi resmen Sinan abim
Sinan.
Yapay zeka yapmışlar.
Ne yapay
Ben yapay
Galatasaraylı.
zekası Sinan abi?
mapay bilmem. Ben yapay bilmem.
Sinan abim Galatasaray.
Bu işte biz...
Ben böyle bir şey söylemedim.
Reklamda yapay Sinan abi.
Lay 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 lay
Sinan
Oğlum ben böyle bir şey
lay.
abi yapay,
söylemedim.
Cim.
yapay droy.
Hayır.
Ben böyle bir şey söylemedim ki.
Sinan abimki yapay değil, doğal. Doğal. Bununki yapay, göster.
Hocam ben böyle bir şey söylemedim. Nerede? Ertem.
Yerleştirirken yapay.
Hop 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 ne yapıyorsun?
Ertem Alman filmlerinden mi?
Ay beyler bir mesaj geldi.
Yer...
Alır mısınız?
Göster.
Bunu da reddedin.
Ertem yer, yerleştirmeyi Alman filmlerinden mi öğrendi?
Abdülkerim abinin kaseti. Yok, ya Rasim.
Ama senin kasetin.
Benim kasetim yok ya.
Senin var kasetin.
Abdülkerim abinin kaseti çıktı.
Apo abimin de kasetini ver.
Lale ablacığım sakin. Çayını bırak. Lale ablacığım çayını bırak. Televizyonun sesini istersen kısabilirsin.
Yerleştirmeyi göster. Pardon. Apo, Apo abi kasetini göster.
Ne kaseti ya benim kasetim?
Apo abinin siz aslında ne kadar doğal, ne kadar tarafsız bir yorumcu olduğunu görmek ister misiniz?
Apo kaset. Apo kaset. Aynen görelim.
Gel Abdülkerim abinin yanına gidelim.
Yanına gidelim. Yanına gidelim gel.
Ya boş verin vallahi bir şey yapmayın Allah aşkına.
Bak bir izleyelim.
Yanına gidelim bir görelim.
Abdülkerim abininkini izleyelim.
Bir
Apo sakin.
Abdülkerim abinkini görelim.
Apo sakin.
Söyleyeceklerim lütfen aramızda kalsın. Galatasaray'ın bugünkü açıklamalarını gördüm. Sonuna kadar haklılar baba. Bir kere ben bu M H K'ya sonuna kadar güveniyorum. Fenerbahçe'nin yaptıklarına anlam veremiyorum. Şu federasyona da bu kadar yüklenmeyin abi. Dünyada örneği olmayan harika bir federasyona sahibiz. Son olarak Galatasaray'ı da bir kere daha açıklamalarından dolayı kutlarım. Şimdi Söyleyeceklerim lütfen aramızda kalsın. Galatasaray'ın bugünkü açıklamalarını gördüm. Sonuna kadar haklılar baba. Bir kere ben bu M H K'ya sonuna kadar güveniyorum. Fenerbahçe'nin yaptıklarına anlam veremiyorum. Şu federasyona da bu kadar yüklenmeyin abi. Dünyada örneği olmayan harika bir federasyona sahibiz. Son olarak Galatasaray'ı da bir kere daha açıklamalarından dolayı kutlarım.
Ya bu
Lütfen itiraf et.
Niye böyle bir şey? Ben ne dedim? Her şeyi yayınlarım dedim. Bak Sinan abi diyor ki kırk elli puanla şampiyon
Lütfen.
Yuh.
olur.
Lütfen
Sen M H K
Ben ne
itiraf et.
haklı,
zaman demişim bunu?
Dedi
federasyon haklı.
İtiraf et.
konuşma, belge var işte.
Reklamda dedi.
İtiraf et. Bu lafları söyledim.
Kardeş belge var. Keşke benim öbür kasetim çıksaydı. Bu ne arkadaş ya?
<laughs> Diyor ki bunun yerine Deniz Baykal usulü kasetim çıksa daha
Bu daha ağır ya. Bak.
Ya şimdi,
iyi diyor.
Bu ne? Ben buna bir şey demedim ya.
şimdi,
Bunları kim benim ağzıma yapıştırdı bunları ya?
Yapay zeka işte.
şimdi e, bizim Gülşahların,
Yapay zekada bizi konuşturuyorlar.
Benimki de mi yapaydı?
Türkiye'nin en büyük yapımcılarından sevgili
Evet.
Benimki de mi yapay?
Gülşahların İz Bırakanlar programı var.
Bu kasetleri itiraf et. Yerleştirmeci Ertem hazırladı.
Hayır hayır bir dakika. İz Bırakanlar programı sevgili Gülşah inanılmaz bir program yapıyor. Yapay zeka,
O mu yaptı yoksa bunu?
Yapay zeka mı?
yapay zekacı arkadaşlar geldi. Sevgili İlker ve ekibine çok teşekkür ederim. Onlar yaptılar abi.
Siz mi yaptınız lan İlker?
Lan
Ama var ya Sinan abininki birebir Apo abininki benzememiş aslında.
Allah sizi kahretsin. Hakikaten yapay zekayı mı yaptınız?
Söyle.
Bu sesi nasıl verdiniz birbirine?
<laughs> beş dakikada yaptılar.
He?
beş dakikada.
Abi enteresan şeyler ha.
O yapay zeka ile ilgili, M H K ile ilgili neler anlattılar hocam biliyor musun?
Vay görüyor musun Apo? Ya sen niye?
Nasıl esniyor görmüyor musun?
Adamlar bizim hayvan ya.
Yerleştirmeci. <laughs>
Adamlar bizim ağzımızdan.
<laughs> Hayvan ya diyor.
Bak biz konuşmuşuz gibi yaptılar bizi, gördün mü?
Tamam da ben öyle bir şey demedim ki ya.
Ben de demedim, yaptılar işte.
Lale abla mesaj atmış. Apo eve gelmesin.
Bende kalırsın.
Apo eve gelmesin.
Yazıklar
Vallahi tebrik ediyorum.
<laughs> Apo eve gelmesin diyor.
olsun. Galatasaray'ın gizli ajanı Abdülkerim Durmaz.
Hanı, la, hanım benden ha, hanım benden daha fanatik Fenerbahçelidir biliyor musun? Beni eve almaz.
Bir şey söyleyeceğim.
İlker Ulubey ve Cengizhan Çelik pazar günleri Beyaz T V'de Yapay Zeka Çağı programını yapacaklar.
Tebrik ediyorum sizi. Gelin. Gel iki dakika hemen gel.
Şimdiden belirtelim, inanılmaz bir program.
Gel gel hemen iki saniye gel çabucak.
Yapay zeka, yapay zeka.
Ayaküstü gelin hemen. Tebrik ediyorum ya. Abi şunu nasıl yapıyorsunuz ya bu bizim?
Bizim bu görüntüleri siz mi yaptınız?
Benim bizim sesi.
Sevgili Gülşah'a da çok teşekkürler.
Nasıl verdiniz bu sesi arkadaşlar?
Teşekkür Gülşah.
He?
Gel.
Nasıl verdiniz ha?
Şimdi Sinan abi, önce senin konuşmalarını aldık.
Ha?
Yapay zekada programa Ertem abiyi de yapay zeka ile hemen yaptık.
Evet.
Ee, senin konuşmalarını yapay zekaya tanıttık.
Evet.
Bir makine öğrenmesi denen bir süre var. İki dakikada bunu halledebiliyoruz.
Her türlü ağzımızdan her şey söyletebilirsiniz değil mi?
Her şeyi söyletebiliyoruz.
Her şeyi.
Her, her şeyi her şeyi söyle.
Görüyor musunuz?
Yani Ali Koç'a en büyük Galatasaray veya Dursun Özbek'e en büyük
Yandık.
Dedirtirler.
Fenerbahçe dedirtebilir misin?
Ama çocuklar Sinan abinin
Abi bunu ben söyle, söyle...
Erden Timur'un ağzından Ali Koç'a
sesi çok benzemiş.
Aman aman sakin.
bak düş, dedirtebilirsin yani.
Ama durun çocuklar.
Yo yo tamam.
Sinan Engin'inki çok benzemiş ama Apo abininki
Tamam, bu iş tehlikeli yere gidiyor.
Ver bakayım beni.
üzerine iyi çalışılmamış.
Serkan'ım versene bir dakika beni.
Abi beş dakikada yaptılar ya.
Bak Sinan Engin çok benziyor.
beş
Tebrik
Ama helal
dakika.
ediyorum abi.
olsun, helal olsun.
İlker Ulubey ve Cengizhan Çelik çok teşekkür ederiz ikisine de.
Serkan'ım ver bakayım. Ver bir daha beni bakayım.
ChatGPT ile mi yaptın?
Hoşuna gitti galiba.
Abi bakın yapay zeka çok önemli. Bak arkadaşlar.
Abdurrahman beni Arapça konuşturdu.
Yani onun için yemeyin bazı şeyleri.
elli puan fark atabilirler.
Bakın. Bak.
Sesi açalım.
Icardi'ye.
Adam tam bir winner. Ben bu Galatasaray'ın önünde kimsenin duracağını düşünmüyorum.
Bunlar senin gerçek fikirlerin zaten.
Şu an Real Madrid gelse bu Galatasaray on tane bile atabilir. Bu Galatasaray şampiyon olur abi.
Bir dakika ben.
Hatta kırk elli puan fark bile atabilirler.
Bak.
Görmüyor musun Icardi'yi? Adam tam bir winner. Ben bu Galatasaray'ın
Teşekkürler.
Bir dakika ben
Tamam.
Evet, çok teşekkür ederiz.
burada söz hakkı istiyorum.
Bunu neden yaptığımızı...
Şu iki arkadaşımızı gösterelim.
Gel
Çok tebrik
Bravo.
İlker.
ediyorum.
İki arkadaşımızı gösterelim. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum sizi.
Söyle abiciğim.
Bu arada Ertem abi benim çok eskiden beri severek takip ettim ve sürekli iletişimde oldum bir abim. Çok da teşekkür ederim.
Her sesi taklit edebilir misiniz?
Her sesi yaparız Ahmet Hocam.
Benimkini yapamaz.
beş dakika veriyorum. Bir sonraki reklama kadar izin veriyor
Ya pardon hocam.
Veriyorum.
musunuz? Tamam.
Ama asla benim sesim olamaz. Çünkü benim sesim taklit edilemezmiş.
Neden kim dedi?
Ee, dünyada bazı insanlar var. Bir dakika. Dünyada bazı insanlar varmış.
Evet.
Sesleri taklit edilemezmiş.
Evet. Sen onlardan birisin.
Biriyim.
Evet. Bravo.
Rasim'in edilir mi?
Rasim ediliyormuş.
Bravo.
Benimki edilebilir. Peki Gomis Sinan başka açılardan e, şey edilebilir mi?
<laughs> Taklit edilebilir.
Başka açılardan taklit ben etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben bir dakika ben Sinan Engin gibi olmak.
Rasim'i yapay gomis yapabilir misiniz?
Beni yapay zekayla Sinan Engin'in bir özelliğine benzetin.
Yapay gomis.
Benzemek istiyorum. Nasıl benzeyeceğim? Göster abi göster.
Ya ne dur
Gomis Sinan.
Hadi.
Ha.
Abi tamam, seni, seni de hemen onu yaparız.
Hadi. Hadi Avrupa maçlarına geçelim Ertem hadi.
Ay ay Sinan abim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür
Çok
Çok teşekkürler.
ederim.
teşekkürler çocuklar. Sağ olun.
Bir daha söylüyoruz. Beyaz T V'de pazar günleri Yapay Zeka Çağı programını izlemenizi ısrarla tavsiye ediyorum.
Tamam bekliyorum.
Vay be, görüyor musun?
Aa Ertem!
Sevgili İlker'e ve Tengizhan'a teşekkürler.
Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nden mesaj geldi. Ertem Şener lütfen kurumsal olarak bizden özür dilesin. Bir tek biz yerleştiririz. Yerleştirmeci Ertem lafı.
Ya ayıp ya. Hadi ya.
Ayıp ulan Rasim.
Öğrenci
Hadi ya
Ayıp,
Seçme ve
rezil.
mübarek gece
Yerleştirme Merkezi.
Ya nereden aklına?
yapmayın be.
Hadi Ertem, hadi Ertem ya.
Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi.
Hadi çabuk. Ertem değiştir hadi.
Şu an ayaklandı Milli Eğitim Bakanlığı.
Ertem değiştir konuyu hadi.
Sevgili seyirciler.
Yerleştirmeci Ertem.
E, Rasim Bey.
Çağdaş Güler diyor ki İlker yapay modacı gibi diyor.
Ben bu Çağdaş Güler'i çok merak ediyorum.
<laughs> Yapay modacı diyor.
Sinan haber gelsin.
Kim bu Çağdaş Güler?
Kim ulan bu Çağdaş Güler?
Çağdaş, Çağdaş Güler yapay
Kim ulan
Kim
modacı diyor.
bu?
ulan bu Çağdaş? Neredesin lan Çağdaş?
Çağdaş! Çağdaş bir tanesi ya.
Gel lan buraya. Ama görüyor musun? Her türlü sesi veriyor
Ya,
Şu yazıyı bir...
Apo.
yapay modacı diyor.
Bana bak.
<laughs> Yapay modacı.
Bu yazıyı bir kaldırın ya. Millet ciddi gazetemiz çıktı zanneder ya.
Yeter artık, bitti artık beyler, kaldır.
Bırak abi ya.
Yok evet.
Kaldır, bitti.
Kasetçi Ertem. Kasetçi Ertem.
Sevgili seyirciler, evet bu işin esprisiydi tabii.
Göster.
Ee,
Ertem, yerleştirmeci Ertem yayıldı artık. Tuttu.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu hafta Avrupa Kupası'nda.
Konuşamıyorum.
Yerleştir Ertem, yerleştir Ertem.
Ya hadi be.
Artık bu...